Haşema olarak bilinen tesettüre uygun deniz giysisiyle site havuzuna girmesi engellenen iki kadın Türkiye İnsan Hakları ve Eşitlik Kurumu'na başvuruda bulundu. Kurum havuza girilmemesini ayrımcılık saydı ve site yönetimine 5.000 lira para cezası verdi.
Haşema ile havuza girilmesinin engellenmesi dini inanç nedeniyle ayrımcılık sayıldı. Kararı Türkiye İnsan Hakları ve Eşitlik Kurumu verdi. Bir sitede tatil yapan iki kadın haşema olarak da bilinen tesettüre uygun deniz giysisiyle havuza girmek istedi. Ancak görevliler kadınlara kat malikleri toplantısında alınan karar doğrultusunda haşema ile havuza giremeyeceklerini söyledi. Site yönetimine konunun iletilmesine rağmen mağduriyetin giderilmemesi üzerine iki kadın diğer insanlar önünde rencide edildikleri ve tatil boyunca havuzu kullanamadıkları gerekçesiyle Türkiye İnsan Hakları ve Eşitlik Kurumu'na başvurdu. Başvuruyu inceleyen tihek site yönetiminden görüş istedi. Site yönetimi kararın ayrımcılık olmadığını, asıl amacın site sakinlerinin sağlık hakkını koruma altına almak olduğunu belirtti. tihek ise yapılan incelemenin ardından Türkiye İnsan Hakları Eşitlik Kurumu Kanunu'nun 3. maddesinde yer alan ayrımcılık yasağının ihlal edildiğine hükmetti ve ihlal nedeniyle site yönetimine 5.000 lira idari para cezası verildi. Kararın gerekçesinde başvuranlar kendilerine tanınmış bir haktan diğer site sakinlerine kıyasla eşit bir şekilde yararlanamamıştır denildi. Gerekçede muhatap site yönetimi başvuranların inançları sebebiyle havuzu kullanmasını engellemiştir. Sonuç olarak başvuru konusu olayda tipik bir doğrudan ayrımcılık vakası yaşandığı anlaşılmıştır ifadelerine yer verildi.